Hemişa kanalıma biz hoş geldiniz. Ben Poyraz. Bu sefer birlikte şey yapacağız. Bu sefer ne yapacağız? Ya bu sefer iyi, iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Evet, o zaman yeni oyuna başlayalım. Umut, başlayalım şimdi. Open diyor. Bu bizim karşı rakibimiz Pizza Alinkatı. Evet, bu bizim dükkanımız. Yeni dükkanımız. O bizim düşmanımız şu pizza evet e, o e Aşero. Yani pizza işte bu sevmediğimiz. Yani, yani bir pizzacı mı açtın? Yani benim çöpümde. Ne bulaş var olur mu öyle şey? Evet olur. Una mı peynirli pizza yap da görelim o zaman. Yani sekiz sana pizza mı yaparım? Aynı para verdim. Öğretiyor şu anda. Biz sanki bilmiyoruz. Ya tamam. Bil bilmiyoruz sanki. Bu sefer kişi burada pizzacı olacağız. Bak sonra diyor ki o, o e, çok kötü olmuş. E niye? Çünkü oyun bana o, oyun bir sen bana bırak. Ben yapayım. Ama bırakmıyor işte. Şu güzelce yapalım. Tükürdük birazcık. Ya sen hızlı olmuşsun bana ne? Olmasa gerek bile yok. Hiç dilimlemeyeceğim. Neyse. Sor diyor ki yani. Bok gibi olmuş. Şöyle mesela Allah nimet. Ne? Buradan. Git hadi bitti. Uğraşamam senin şeyine yemeğine. Mükemmel diyor. En kötü pizza. Evet. Çık git lan. Çık. Şimdi kovalım artık. Evet şimdi müşterimizi açacağız. Merhaba, burada yem pizzacı dükkanı mı açtığını görmek istiyorum. Ne güzel, peynir pizza diyebilir miyim? Ne? Hamur ne? Peki peynir ve sos istiyorum, tamam. Şimdi böyle kısa kes. Uzun uzun anlatıyordu. Bir de peynir sos dedi mi o? Ne dedi? Tamam. Ablamıza yapalım. Abi şu şey gelmiyorum ya. Sucuk. Bir gün oynayalım da gidelim. Yapalım. Kızıcı oluyorum. Ablamıza. Ya çek. Bir de hızlandıracakmışız. Biz altı yapalım. İlk müşterimiz. Az önceki müşteri değil. Siyahi Afgan Kurt. Afganistanlı. Ee, Şerro. O yüzden onu, o, onu müşterilikte saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Ablamız özenle. Bak gidelim. Arkadaşlar pizza pizza e, yuvarlaksa e, niye niye üçgen bölünüyor ve niye kare kutuya koyuluyor? Bunları niye koyduk neyse. Al abla. Hiçbir yeme, hiçbir yemeğe bu kadar bizi ne dediğini anlamadım. Çık git. Ha, ha baş bırak. Şey, her şey nasıl gidiyor basit oğlum. Ne? Bu şeyle bu halde bu halde bu kadar. Gel lan.
S G yazalım da. beş lira verdi. Ben diyorum pizza yapacağız onu. beş lira pizza var oğlum. S G. O ya öyle. Burada bir şey yok. Tamam oldu. Hadi, hadi git. Evet, bu, bunu ona verecektik. Bunu ne yap? Aa, gitti neyse. Hiç yok olmaz. Bunu alalım. Bire bölelim. Altı dilim mi siz o? Dörde böl işte. Kaç. Al ablacığım. Abicim, ablacığım. Bu domates sosu hiç de beğenmedik. Ya, ya sen bana ne, ne dedin? Bir tane ekmek dedin, bu kadar. Hiçbir şey diyor. Sen peynirli pizza alıyorsun ne? Tamam. Bir de anlatıyor bize. Sen bana böyle peynir aşıyor. Sana bayağı teknikli yapalım. Bak çok güzel bir peynir yapacağım. Sosu azıcık. Bak sos sadece kenarlara döküyorum. Kenardan gözüküyor. Ortasında hiç sos yok bu arada. Peynir var sadece. Heh. Kenarlara koyuyor böyle zannetsin ki doldu pizza. Giderken arkamızdan küfür etsin. Hi. Şaka. Evet bundan. Şimdi bu, bu, bu bayat hamurumuzu koyalım buraya. Kalsın yani öbür sevimli müşteri için. Sen dedin altı dilim dedin mi? Altı dilim bir iki. Hadi oğlum git ya. Senin için bir kere daha bekle neyse. Al abla. İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. Ne beklemiyordun? Çık. E, burada galiba tablet vereceğim. Okuyamam. Çık git. Bitti. Başarılarım falan var burada. Evet. İkinci günde de şey yapacağız. Hadi git. İlk böyleymiş. Ücret bedava aldık sucuğumuzu. Artık güzel bir pizza olacak. Pizzamız. Peynirli pizza network. Pizzalar içinde pizza kesilmesi yok. O ne oğlum? Umursamaz ve bunun kimin cevabını saçabilir. Bir başka bölümde dört malzeme festivali yaklaş. Hadi çek git hadi, seni okuyamam ya. on saat okuyacağız bunları da. Evet şimdi tabletimize bakalım. Buna buna şey inmiyor mu? Oynamıyor. <laughs> Böyle tablet olur lan. iPad. Hadi çek git amına. Tabii tabii. Bakalım. Sana en bayat ekmekten yapacağım. Abi bir tane su, sucuk ortaya. Sana P, E, S G yazacağım. Bu sefer olacak. Hadi olsana. Çek git. Oldu senin pizzan. Haram olsun. <laughs> Zıkkım olsun. Bak burada normal sucuklar bak. Bak orada sucuğun izi kalmış. Al sana su sucuklu pizza. İlk başta bir kere bölüm, bu sefer iki bölüm. Çekil hadi. Pizza. Vermişim. Bu arada yani böyle yani buna boş ekmek verseniz öyle diyor. E, çok güzel yapsanız öyle veriyor yani. Boş boşuna. Evet, o sucukluya mi geldim? Ne demiş okuyalım. O sucukluya mı geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları pizzanın tadına koyar mısın? Sen bana soslu mu moslu mu demedim kardeş. Kardeş. Uğraşacağız şimdi bu soslarla şeylerle ya. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Bir tane eksik, eksik mi? Eksik değil. Çok güzel ağzında bir tane pizza yaptık size abimiz. Ne gelmiş? Başar ya tamam, baş, baştan başlarına seni ya. Senin de o bu ancak geldi. Abimiz üzüldü ha. Buna sekizi böleceğim. altı on. Kaça bölmeyi bilmiyorum. Çok az böldüm. Çok fazla böldüm. Adam diyecek oha millette bu çok küçük büyük küçük pizza, burada burada bir büyük pizza. Adamsın lan. Bu arada karşıdaki e, Şerro Alinka pizza pizza. Bu ne oğlum, kafası adam dümdüz. Abi senin kafan benim parmağım aynı. Pe üzerine sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynir kenarlarına kadar geldiğinden emin ol. Tamam. <laughs> Şimdi picik zamanı. Oldu. Kenarlara kadar değdi abi yani gördün. Ya çöp atma olmadı. Ama bize kenarlarında değecek bir şey yapacağım. Kenarında var abi söyleyeyim. Değdi birazcık. Ucundan değil ama bir şey olmaz. Onda bir şey olmaz. Sen değmesin için al, al. Her yere değdi abi yani. Aa şey koy katmıyor su, sucuk. Sen bana sucuk demedin. Tamam. Ya şey yapsaydık dur. Şey yapacağım. E, birazcık bekleyeceğiz ama neyse. İzle. Biraz bekleyeceğiz ama bir şey olmaz. Dur. Aklıma şey geldi. Abi sana kenarlarını çok fazla değdiriyorum. Al. Sen ortası bomboş. O harfi al. Sen de bana dedin ya orada da üç tane sucuk atalım. Bitti. Mükemmel pizza. Dedim kenara dediğine emin ol. Tamam. Ortasında demedin, ortasında değilsin. Ya öyle demesi ben öyle yapalım ben. Mantık ve zeka. Birazcık beklediğim için özür dilerim abi. Sucuklu de demedi bu. Neyse bir şey olmaz. O da bizim hayrımız olsun. Ekstra bir şey kötüsü. Az sucuğu at çöpe ya. Yemiyorsa harca at çöpe bana ne? Yemiyor mu sucuk?
Soslu hiç beklemedik şeyler. On verdi mi en soslu? Sen bana soslu peynir sosu demedin mi? Soslu peynir. Ay. Bir sucuklu pizzadan ne kadar güzel bir şey olduğunu biliyor musun? Ne anlatıyorsun? Roma anlatıyor bu bize ya. Evet biliyorum. Bak sana güzel bir pizza yapacağım. Otomatik olmuyor onu. Nasıl ya? Bak sana güzel bir e, logo çizdim sana. Aa bak. Çok güzel olmadı lan harbiden. Tamam mükemmel oldu. Birazcık kaçtım ama ins insana benziyor lan. Sana güzel, mükemmel bir pizza yaptım. Sucuklu. Biz insanlarla şey yapıyoruz ya hala. Neyse bir dakika adam akıllı pizza yapacağım. Bu yer güzel bir şey verirse öyle bir şey yapacağım ki. Al. Ne ne dedi? Ya anlattım pizza. Su, su, sucuklu pizza. Ne canım? Bak so, sosa laf etmiyor, peynire laf ediyor. Görüyor musun Şero'yu? Bir bok olmaz. Karımız. Neyse. Maskot. Ne yapayım maskotu? Bahane maskottan. E sonra geri geçelim. Sarıyor mu? Sarmıyor ya. Ne ya? İki mil yaptık ya. Hiç sarmıyor ya. On ya. On dakika olmuş. Neyse bir şey olmaz. Ya yiyelim peynir. Her, her bayramda kesiyoruz işte. Bak şu bu ne görev. Tamam. Bunlar neymiş? Bir dakika seni bekleyeceğim. Bu bize bir daha bir şey veriyormuş. Ben farkında değilim. Bitti. Sponsor neymiş? Bu neymiş? Bu Sharon dükkanı. Hadi gel müşteriler gel. Oraya gel. Bu küçük korku ya. Çek git lan. Bu küçük korku bizden çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Öyle öyle bizim. Şimdi burada bir abi burada bizim e, küfür etme seçeneğimiz yok mu? Ne diyorsun lan? Ya bize öğretiyor hala oyunu ya. Bekle. Sana bu boş ekmek yapacağım. Tamam mı? Nedir bu nedir? Tamam. Olmadı bekle. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Tamam. Bana böyle söylendi. Bana öyle demedi. Yarısına koy.
Al sana boş. İşte bunu çöpe atalım. Gerek yok. O yeni pizzası geldi. Ortadan bölük et. Al lan. Çık git. Baş. Başım çaldı. Ya ablacığım sus hadi ya, anlıyoruz. Ne diyorsun? Ya anlamıyorum ki seni. Yiyeceğim peynir, yiyeceğim sos. Bu e, su, sucuk istedi mi? Sucuk istemiş. Abla sana var ya özel soslu. Sucuklar bitsin, bitsin, bitsin. Ablamıza fedakarlık yapıyoruz. Ablamızı çok fedakarlık yaptık. Ya pişmiş bizi yapabiliyor muyuz? Aa. Ya dedin ya. Ne? Koydum ya bir sürü. Peynir. Dedi ki yarısında peynir, yarısında sos sucuk. Sen mi dedin hepsine koy peyniri? Pizzama bir et koy, alabilir miyim? Pizzamda biraz et alabilir. Et mi var lan bizde? Et ne? Ya takoz bize et mi var oğlum? Hangi pizza? Pizzamda biraz et alabilir miyim? Alabilir miyim? Sos ve peynir unutma. Tamam. Bende et yok yani. En altta bir tane koyalım şöyle. Bende et yok abla. Koyalım. Şimdi ben seni ben şey keselim. Ne dedi? Gerek yok mu? Tamam o zaman. Kesmiyorum lan. Şimdi ancak keselim şu an. Bunu bu, bu arada mı ya? Nereye mi sokacağız bunu? Olsun. Çık git.
Bunlar ne? Bana ne benim başarımdan? Başarılı olayım bana ne? Haberim yok. Evet. Yepyeni en küçük müşterimiz geliyor. Abla sen niye parmağı... Sen niye suratın patlıcana benziyor harbiden? Patlıcan gibi bak. E, e, yamuk suratı var. Birazcık so, so sağa kaymış. Patlıcan gibi aynı. E, eğer ete koyabilirsem koyacağım kafasına. Bu arada sebze patlıcan... Ne anlatıyorum ben? Ne anlamadım. Çalınmış pizza. Vurur durur her yere sırtımda. Pizzalarımız hazırdır. Hazır pizza. Hazır pizza. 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 Pit pit pizza. Pizza. Ibiza. O üç tane yaptık. Nerede yaptık? Allah abi. Allah abi. Olmaz mı? Yani bizim için falan. Evet. Evet abla sen niye dombilsin? Sana e, spesiyelimizden vereceğim. Çok fazla koyduk bu arada buna. Buna çok fazla iyi ki buna gelmemiş. Ha. Konuşamıyor. Kimse başlıyor mu? Tamam ablam. Sana güzel yapacağım. E peynirli pizza seviyorum ama ne? Dörde böl. Ben sana altıya böl. Sonra koyabiliriz. Soslu sucuklu peynir. Sos. sos. Bak dediğin yarısına koyabiliriz. Beni hasta etme. Ben size yarısına koyuyorum. Abicim, ablacım, ablam neydi anlayamadım. Al sana mükemmel pizza yapıyor. Pizza. Kıyakmış. Bir daha geçmek istiyorum. Hadi ya. Bir daha geçebiliyor muyuz? Yes. Dörde istedin. Dörde yaptım. Mm, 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 mm. Afiyet olsun. Bir buçuk daha gelsin. Bu adama otlar bir. Çok sigma bir. Abi senin için dünyanın en mık, en mık, en mık.
Bu arada fark etsin şu adamda hiçbir e, azalmıyor. Çünkü adamın dibidir o. Bu adam var ya bir boş şey versem bile kabul yiyor, çok güzel afiyet olsun diyor bize. Bir daha gelirim diyor. Bu oyun bu arada e, döner esasındaki adam da çok boktan yani. Çok hırsızlık yapıyor. Ne dedin? Abicim al sana pizza. Pizza yapıyoruz. Bu abi için sıcak pizzasın. Soğumuştur birazcık. Isınmıştır yani. Ya üşümüştür. on defa geçeceğim lan abi için. Yanmasın da. Bir şey olmaz. Abi senin için. Bu abi üç dört tane yapamıyoruz lan. Bak hiç a, a, üzülmüyor he. Bir kere de olsa bir şey olmaz diyor değil mi? Bir kereden bir şey olmaz. Güzel güzel olsun da. Pizzamız güzel olsun. Si, simsiyah olsun. Abi diyecek ki oğlum bana boş ekmek vermiş, görecek içine pizza. Hızlı yapalım da yansın birazcık bize. Niye? Çünkü yani e, üş, üşümüştür o yüzden. Kardı artık. Acaba o, o şu an test ediyorum da adam geldi ya. Bakalım en fazla ne kadar karar verecek. Hızlandırın isterseniz. yirmi dakika olmuş video. Hızlandırın isterseniz. Daha fazla olmuyor değil mi? Bir kere daha yapak. Hadi bak hiç hiç üzülmüyor. Adam o şu an kalkıp gitmişti bir adam. Abi döner, döner sesi ne kadar böyle kızıyor gidiyor. Bu adam hiç kızıyor mu? Elini uf olacak ama neyse. Bakalım etek verecek. Afiyet olsun. Ya şey bahşiş vermedi mi? Para vermedi mi? Ben zannettim çok güzel, hiç, hiç bunda para karımı görüyor musunuz? O, o, o kad kadın yüzünden kar gitti. Bir kişi abi olsun. Evi çok seviyorum. Mutlu kalın. E, video sarmadı. Hiçbir şekilde sarmadı. E, neyse. Bye bye bye.